Merhabalar Paraksilen Kimya izleyicileri. Periyodik Sistem X serisiyle beraberiz. Biliyorsunuz daha önce söylemiştim. Elazığ'a geldim. Elazığ'da olduğumdan dolayı hem yol hem Elazığ videolar biraz gecikebilir böyle. Bir gün iki gün gecikebilir. Bir hafta daha kadar, yani şöyle bir iki konu daha kadar böyle devam edecek. Ondan sonra tekrar Denizli'ye yaşadığım yere, kendi sistemime geri dönünce kendi sistemimde bir sıkıntı olmaz. Burada düzen kurmak, bu düzeni uydurmak biraz zor oluyor. Kendi sistemimle burada mobil bir sistemde biraz daha sıkıntı çıkabiliyor. Biraz bu konuda sizden anlayışınızı ne istirham mı? İstirham ediyorum. Evet, X serisinin girişinde P serisinde yaptığımız gibi periyodik sistemin son on yıldaki önemine baktığımızda biliyorsunuz atom ve periyodik sistem tek ünite olarak geçiyor milli eğitimde. Bu yüzden istatistikleri de ben tek ünite olarak verdim ancak şurası periyodik sistem. Periyodik sistemin son on yılda çıkmış konularına baktığımızda yüzde yirmi ile periyodik sistemdeki elementlerin özellikleri, metallerin, ametallerin, soygazların özellikleri gibi şeyler ağırlıklı çıkmış. Yine bununla aynı orantılı olarak periyodik özelliklerdeki değişim, atom çapı, iyonlaşma enerjisi gibi değişimler bize çıkmış. Az da olsa periyodik sistemde elementlerin yerleşimi hangi periyotta, hangi gruptadır gibi sorular da çıkmış. Son on yılda çıkan periyodik sistem soru sayılarına baktığımızda son on yılda periyodik sistemin sorulmadığı yıl yok. iki bin yirmi birde dahil olmak üzere. Şöyle şurada grafiği güncellemeye erindim. iki bin yirmi biri de ekleyecek olursak iki bin yirmi birde de bir tane çıktı. iki bin on beş, iki bin on altı, iki bin on üç ve iki bin on birde üçer tane çıktı. Geri kalan yıllarda bir tane çıktı. Yani periyodik sistemden bir tane sorumuz garanti cepte. Bu sene gerçi hem T Y T hem A Y T'de çıktı değil mi? İki tane de sayabiliriz toplam sınavı sayarsak. Periyodik sistemin gelişimine baktığımızda Mendeleyev bilinen altmış üç elementin özelliklerini inceliyor. Bu özellikleri inceleyerek incelediği bu özelliklere göre bir sistematik oluşturuyor. Oluşturduğu bu sistematiğe elementleri yerleştiriyor. Yani elementlerin özelliklerinin periyodik olarak, düzenli olarak tekrarlandığını görüyor ve özelliklerini de dikkat ederek elementleri kütle numaralarına göre satırlara ve sütunlara, periyotlara ve gruplara yerleştiriyor. Yalnız bunu yerleştirirken hem kütle numarasına hem periyodik olarak değişen özelliklerini dikkate aldığı için oluşturduğu periyodik cetvelde boşluklar oluşturuyor. Bakın Mendeleyev'in yaptığı periyodik cetvelin güncellenmiş hali, hani e, el yazısıyla olan hali değil de bilgisayar yazısıyla olan hali bu. Elementleri yerleştiriyor. Bak buralarda boşluklar oluşuyor. Bu boşluklara gelmesi gereken elementin özelliklerini öneriyor Mendeleyev. Yani buraya gelecek element şu tepkimeleri vermelidir, sertliği şu olmalıdır, erime noktası bu olmalıdır, kaynama noktası bu olmalıdır şeklinde özellikler öneriyor. Önerdiği bu özellikler nedeniyle de elementler çok hızlı bir şekilde bulunuyor bu elementler. Bu yüzden biz Mendeleyev'e diyoruz ki tamam, bu sistematik güzel, bu sistematik kalsın, biz bu sistematiği geliştirelim. Yani Mendeleyev Varlığını tahmin ettiği elementler için boşluklar önerdiği için yeni elementlerin bulunabileceğini öngören bir sistem öneriyor. Mendeleyev'den önceki insanlar sınıflandırma çalışmaları var olan elementleri sınıflandırıyordu. Yalnız Mendeleyev'in önemli bir hatası var arkadaşlar. Mendeleyev elementleri kütle numarasına göre sıralıyor. Bunu değiştiren Moseley oluyor. Moseley X ışınlarıyla elementlerin atom numarası ve kütle numarasını buluyor ve Mendeleyev'in hazırladığı sisteme göre elementleri yerleştiriyor. İyot elementi. İyot elementine geldiğinde Moseley elementlerin özelliklerinin iyoda uymadığını görüyor. Ve değiştirip elementleri atom numarasına göre, proton sayısına göre sıraladığında bakıyor ki evet tam uydu. Moseley elementlerin fiziksel ve kimyasal özelliklerinin atom kütlesine değil atom numarasına bağlı olduğunu kanıtlayarak şu anki periyodik sistemi oluşturuyor. Moseley'den sonra biz sistemi değiştirmiyoruz, eklemeler yapıyoruz arkadaşlar. Mendeleyev satır, sütun ve periyodik olarak değişen özellikleri gösteriyor. Moseley atom numarasına göre dizerek bugünkü periyodik sistemin temelini oluşturuyor. Günümüzdeki periyodik sistemde Moseley'in düzenlediği şekilde, yani artan atom numarasına göre sıralanmıştır. Peki nedir modern periyodik tablo? Modern periyodik tablo elementlerin artan atom numarasına göre sıralandığı tablodur. Nasıl artan atom numarasına göre? Bir deftere yazı yazar gibi. Yani bir burası, iki burası. Satır bitti. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Satır bitti, bir daha, satır bitti, bir daha devam. Yani atom numarası sağ ve aşağıya doğru artar. Atom numarası hatırlıyorsunuz değil mi? Proton sayısıydı. Yani çekirdek yüküydü. Sağ ve aşağıya doğru artar. Bu not sınavla ilgili değil. Hani internetten araştırma yapan arkadaşlar için yabancı kaynaklarda, I U P A K'ta falan atom numarası üstte veriliyor. Görünce şaşırmayın. Biz atom numarasını değil kütle numarasını üstte veriyoruz. Yabancı kaynaklar atom numarasını üstte veriyor. Peki nedir periyot grup? Yatay sıralara periyot diyoruz. yedi tane periyodumuz var. Alttaki lantanit ve aktinitler ekstra periyot değil. Lantanitler şu arada, aktinitler de şu arada. Hatta şöyle üç B'de sayılıyor her ikisi de. Yani lantanitlerin hepsini üç B'de, aktinitlerin hepsini üç B'de sayıyoruz. Bunlar periyodik cetvelin şekli bozulmasın diye kesilip alta alınmış. Bunlar ekstra periyot değil. En kısa periyot birinci periyot, hidrojen ve helyum var. En uzun periyot altı ve yedinci periyot, otuz iki element var. İkinci ve üçüncü periyotta sadece A grupları var, sekiz element. dört ve beşte B grupları da var, on sekiz element. altı ve yedide otuz iki element var. Peki bir elementin periyodunu ne belirliyordu? Gruba kadar geldik de bir elementin periyodunu yörünge sayısı belirliyordu hatırlıyorsanız. Bu yüzden aynı periyotta yörünge sayısı hep aynı, unutmayın. Hatta onun altını çizelim değil mi orada? Aynı periyottaki elementlerin yörünge sayıları aynı. Şöyle. Bu kesin arkadaşlar. Bakın burada hiçbir istisna yok. Bu bilgi hemen hemen periyodik cetvelde kesin olan tek bilgi biliyorsunuz. Periyodik cetvelde bir sürü istisna var, bir sürü. Bu bilgi kesin. Aynı periyotta yörünge sayısı aynı, istisnası yok. Net periyodu belirlerken buna göre belirliyoruz.
Peki grup? Gruba dikkat ettiğimizde arkadaşlar periyodik sistemde iki farklı gruplandırma sistemi var. Klasik gruplandırma, eski kullandığımız gruplandırma sistemi ve I U P A C gruplandırması artık Avrupa'da kullanılan Ö S Y M'nin de son iki üç yıldır sorularında kullandığı gruplandırma sistemi. Klasik gruplandırma A grupları ve B grupları. Yüksek olanları A grupları görüyorsunuz ekranda. Alçak olanlar B grupları. A grupları bir A'dan başlıyor. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz A diye gidiyor. B grupları ise çok dikkat et. iki A'dan sonra üç B'den itibaren başlıyor. bir. Dördüncü periyottan itibaren başlıyor. üç tane sekiz B var. üç B, dört B, beş B, altı B, yedi B, sekiz B, sekiz B, sekiz B ve iki B ile sonlanıp üç A ile devam ediyor. Bu genel sıralanışı bilsen yeterli. T Y T'de çıkar mı? Çıkmaz. A Y T için ön bilgi olsun diye T Y T ilk yirmi element B gruplarına kadar var. B gruplarının var olduğunu bilmen yeterli. Hocam peki I U P A C gruplandırması ne? Gayet basit. Periyotlar gibi birden başladın on sekize kadar gittin. Yani I U P A C gruplandırmasında üçüncü grup üç B, on beşinci grup beş A, on sekizinci grup sekiz A. Bu çevrimi de kafandan yaklaşık olarak yapabilmek zorundasın. Gruplar hakkında başka önemli bir şeyimiz yok. Tabii ki biliyorsunuz aynı gruptaki elementlerin değerlik elektron sayısı aynı olduğu için kimyasal özellikleri birbirine benziyor. Yalnız bu genel bir bilgi. Bu kesin değil. Bunun bir sürü istisnası var. Bir sürü aslında yani. Hani ikinci olarak aynı gruptaki elementlerin değerlik elektron sayısı eşit. Bunun da tek istisnası helyum. Yani aynı sırada bulunan, aynı yukarıdan aşağı düşey sırada bulunan elementlerin değerlik elektron sayısı normalde aynı. bir A'da hep bir, iki A'da hep iki, üç B'de hep üç. Ama sekiz A'da hep sekiz değil. sekiz A'da helyumunki iki. Bunun tek istisnası helyum. Dikkat etmen gereken bir şey daha var. Burada tümcelerin yerini değiştirdiğimizde bilgi bir genelleme içermiyor. Yani aynı gruptaki elementlerin değerlik elektron sayıları aynı. Tamam, bunun tek istisnası helyum. Ama değerlik elektron sayısı aynı olanlar aynı gruptadır ifadesinin pek çok istisnası var. Hocam nasıl? Tümcelerin yerini değiştirdik. Tatlım yedi A ile yedi B, sekiz A ile sekiz B, üç A ile üç B. Anladın değil mi? Değerlik elektron sayısı aynı olan aynı gruptadır. İstisnası çok. Ama aynı grupta değerlik elektron sayısı aynıdır. Tek istisnası var. O da helyum. Anlaştık mı? Hadi devam ediyoruz o zaman. Periyodik sistemde yer bulma. Bunu artık biliyoruzdur. Bir elementin burada unutmaman gereken en önemli şey yüksüz ve uyarılmamış elektron dizilimini yapacaksın. İyon dizilimiyle yer bulunmaz. Periyodik cetvelde iyonlar yok. Periyodik cetvelde uyarılmış atom yok. Uyarılmış dizilimle yer bulunmaz. Yüksüz ve uyarılmamış dizilimi yapacaksın. Dizdin. Yörünge sayın senin periyodun. İkinci iki yörüngen var iki periyotta. En son yörüngedeki elektron sayın ki buna değerlik elektron sayısı diyoruz A grupları için. B grupları için şu an yok. Buna da Grup numarası. Bunun adı ne dedik? Değerlik elektron sayısı. Helyum hariç. Helyumun değerlik elektron sayısı iki de yine. Grubu iki değil sekiz A. Yoksa helyumun da son yörüngedeki elektron sayısı değerlik elektron sayısı. Üçüncü periyot iki A. Değil mi? Bunları kolaylıkla yapabiliyoruz. Peki periyodik sistemdeki elementler nasıl yerleşiyor? Periyodik sistemdeki elementlerde bunlar metal. Şöyle metallerimiz burada. Buralar metal. Metallerin sınırında bilmemiz gerekenler bir hidrojen, iki bor. Şöyle hidrojen ve bordan başlıyor. Şurada silisyum var, şurada germanyum var. Bu sırayı bilmen yeterli. Şuralar çok önemli değil arkadaşlar. Buraların hepsi metal diye bilmemiz yeterli. bir iki üç A grubu, bir A'da hidrojen, üç A'da bor hariç. B grupları yani geçiş elementleri ve lantanit aktinitler yani iç geçiş elementlerinin alayı metal. Bakın şurası, şurası geçiş elementleri veya geçiş metalleri, burası da iç geçiş elementleri diye adlandırılıyor. Metaller katı ve sıvı halde elektriği iletirler. Civa hariç katıdır. Oda koşullarında erime noktaları yüksektir. Oda koşullarında civa hariç katıdır. Yeni kesilmiş yüzeyleri parlaktır, işlenebilir, tel ve levha haline getirilebilirler. Doğada bileşikleri halinde bulunur. Daima elektron verir. Bak bunu bazen karıştırıyorsunuz. Daima elektron verir. Asla almaz, eksi olmaz. Birbirleriyle bileşik oluşturamaz, homojen karışım oluşturur. Ametallerle iyonik bileşik oluşturur ve atomik yapılıdır. Bu ne demek? Atomik yapılıdır ne demek? Metal molekülü olmaz tatlım. F E iki diye bir şey olmaz. F E. Anlaştık değil mi? Tamam mı? Veya ne var? İşte H G iki olmaz. Moleküler yapıda değildir metaller. Oksijenli bileşikleri genellikle metallerin bazik özelliktedir. Bir de elementlerin büyük bir kısmı halinde söylemiştik aslında. Metaller de, ametaller de elementlerin çok büyük bir kısmı kimya biliminde işlemiştik değil mi? Doğada bileşikleri halinde bulunur. Bunu unutmuyorsunuz. Ametallere bakalım. Ametaller, metalleri biliyorsanız zaten ametaller kolay oluyor. Ametallerden hocam hangilerini bileceğiz? Hepsini bileceksin. Ametalleri bileceksin ki metalleri bulabilesin. Şöyle şunu biraz incelteyim daha rahat yazabilmek için. Hidrojen, karbon, azot, oksijen, flor, klor, brom, iyot. Şurada ne vardı? Kükürt. Burada ne vardı? Fosfor. Burada ne vardı? Selenyum. Hop C N S, flor, klor, brom, iyot ve selenyumu bileceksin ki iyonik bağlı bileşikleri tanıyabilesin. Metallerin hepsini ezberleyemezsin ama ametalleri ezberlersen, e, ametal değilse bileşik de genellikle metaldir diyebiliriz. Bir iki üç tane soygaz, iki üç tane de yarı metal ezberleyeceğiz. E, metalleri biliyorsan ametal kolay. Metallerin hemen hemen ters özelliği dört beş altı yedi A grubundadır. Hop C N S, flor, klor, brom, iyot, selenyum. Karbonun doğal allotropu olan grafit ve karbonun yapay allotroplarının alayı yani grafen, fulleren vesaire hariç ametaller elektriği iletmez. Oda koşullarında katısı da var, iyot, sıvısı da var, brom, gazı da var, hidrojen, oksijen, azot, flor, klor. Katı, sıvı, gaz herhalde bulunabilir. Erime kaynama noktaları genellikle iyonik bileşiklere ve metallere göre düşüktür.
Yüzeyleri mat veya saydamdır, kırılgandır, işlenemez, elektron alma istekleri yüksektir ama verebilir de. Kim hariç? Flor hariç. Yani ametaller hem artı hem eksi değerlik alırlar. Kim hariç? Flor hariç. Flor sadece eksi alır. Ha, metallerle hep eksi alırlar ama kendi aralarında ileride göreceğiz. Hem artı hem eksi alabilir. Birbirleriyle kovalent metallerle iyonik bağlı bileşik oluşturur. Metaller moleküllü yapıya sahip değildi. Soy gazlar da moleküllü yapıya sahip değil. Göreceğiz, ametaller moleküllü yapıya sahip. Oksijenli bileşikleri genellikle asidik. Hatırlayanlar için hatırlatalım. Oksijeni çoksa asidik, tekse nötr. Genellikle bu nedenle var. Devam ediyoruz. Yarı metaller kimi bileceğiz? Kimi bileceğiz yarı metallerden? Şurada bor var, şurada silisyum var, şurada germanyum var. T Y T, A Y T bu üçünü bileceksin. Çünkü T Y T ilk yirmi, A Y T ilk otuz altı. otuz altıyı gösteremedim. İlk otuz altı elementten sorumluyuz. Dolayısıyla ilk otuz altı arasında üç tane yarı metal var. Bor, silisyum, germanyum. Bunu bilmen yeterli. Periyodik cetvelde metalle ametal arasındaki sınırda olduğu için yarı metal hem metal hem ametal özelliğini gösteriyor. Oda koşullarında metaller gibi katı halde sekiz tanedir. Bor, silisyum, germanyum önemli. Arsenik, antimon, tellür, polonyum ve astatin önemsiz. Fiziksel açıdan metallere bak, katı dedik. Yani fiziksel özelliği metale benziyor. Fiziksel açıdan metallere, kimyasal açıdan ametallere benzer. Hem artı hem eksi değerlik alır, tıpkı ametaller gibi. Kimyasal açıdan ametallere benzer dedik ya. Katı haldedir, işlenebilir, yarı iletken özelliği gösterir, parlak veya mat olabilir. Hemen hemen şurada bir tane sorumuz var. Yarı metaller hakkında ne diyor? Hemen bakalım ne diyor? Bölgenin solunda metaller, sağında ametaller vardır. Ben böyle sarıyla kaybediyorum kalemi. Biraz da kalınlaştırayım. Bölgenin solunda metaller, sağında ametaller vardır. Evet. En üstünde yer alan bor olup atom numarası beştir. Doğru. Bölgede bulunanlar yarı metaldir. Doğru. Fiziksel açıdan ametallere, kimyasal açıdan metallere benzerler. Doğru. Değil tabii ki. Fiziksel açıdan metallere benzerler, benzerler ne dedik? Katıdır, iletkendir, işlenebilir. Bak fiziksel özelliği metal. Kimyasal özelliğine bak. Kimyasal özelliğine, kimyasal özellik olarak e, hem artı hem eksi alır. Başka burada söylemedik ama kovalent bağ oluşturur gibi özellikleri kime benziyor? Ametallere benziyor. Yarı iletken özellik gösterir. Bunun da doğru olduğunu söylemiştik. Soy gazlara baktığımızda bunu artık T Y T'den şeyden de biliyoruz, kimya biliminden de. Helyum, neon, argon, kripton, xenon, radon gazdır. Tepkimeye girme isteği yoktur. Bak tepkime vermez değil. Tepkime verir. Kripton ve xenonun bileşik oluşturma özelliği vardır. Az da olsa. Oda koşullarında gazdır, elektron vermeye alma isteği yoktur. Pasiftir, yanmaz. Atomik yapılı metaller gibi bunlar bileşik oluşturmuyor zaten. Nasıl moleküler yapılı olsun? Bazen gaz ya, hani gazların hepsini moleküler yapılı düşünüyoruz şöyle. H E iki gibi. Hayır arkadaşlar, metaller ve soy gazlar atomik yapılı. Ametaller moleküler yapılı.
Yarı metaller karıştırma. Orasını Milli Eğitim senden istemiyor. O zaman sekiz A için bu soruyu da hemen yapıp özel gruplara geçelim. Hepsinin son katmanında sekiz elektron bulunur. Tek atomlu haldedir. Gazdır, kararlıdır. Erime kaynama noktası düşüktür. Nasıl oldu? Hepsi doğru çıktı. Kim bildi? Kim fark etti? Kim fark etti? Ellerini kaldırsın bakayım, elini kaldırsın. Evet, sen sen. Aferin, aferin. Fark edenleri, fark edenleri tebrik ediyoruz, alkışlıyoruz. Helyum değil mi? Helyum istisna. Özellikle belirttik. Helyumun son katmanında iki elektron bulunur. Değerlik elektron sayısı ikidir. Ancak sekiz A grubundadır. Buna dikkat ediyoruz. Hadi devam edelim. Özel gruplarımız alkali, toprak alkali, geçiş metalleri, lantanit aktinitler, iç geçiş elementleri, toprak metalleri, karbon grubu, azot grubu, oksijen grubu. Oksijen grubuna kalkojenler de diyoruz. Kalkojenler, halojenler ve soy gazlar olmak üzere. Alkali metaller hidrojen değil. Bak önce bu. Hidrojen alkali metal değil. Hidrojen alkali metal grubunda ama alkali metal değil. altı tane ver. Üçünü bileceksin. İlk otuz altı element içinde olan lityum, sodyum, potasyum. Oksitleri kuvvetli baz çünkü en aktif metal bunlar. Daima artı bir değerlikli, yumuşak bıçakla kesilebiliyor. Suyla şiddetli tepkimeye girip çok şiddetli bir şekilde hatta patlayarak bazı tepkimeye girip hidrojen gazı açığa çıkarıyor. Unutma, bir A suyla şiddetli hızlı tepkime veriyor. iki A altı tane berilyum, magnezyum, kalsiyum, stransiyum, baryum. Berilyum, magnezyum, kalsiyumu bilsen yeterli. İlk elementi berilyum bir amfoter. Amfoter neydi? Neydi söyle, hatırlat. Hı, dinliyorum. Ha evet. Hem asit, hı, duyamadım. Hem de bazla. Ama bazın kuvvetlisiyle değil mi? Hem asit hem de kuvvetli bazla tepkimeye giren metaller. Daima artı iki, bir A daima artı birdi. Çok aktif. En aktif bir A, iki A çok aktif. Sıcak suyla hidrojen gazı açığa çıkararak tepkimeye girer. bir A her zaman hatta patlayarak tepkimeye giriyor. iki A ise yavaş tepkimeye giriyor ve sıcak su olması şart. üç A toprak metalleri çok önemli bir özelliği yok. İlk elementi bor, bir yarı metal biliyoruz. İkinci element alüminyum bir amfoter metal, hem asit hem bazla tepkimeye giriyor. Diğer üç A elementleri de soy gaza benzemiyor. Hani genel bir özellik olarak bil, çok önemli değil. Hocam niye benzemiyor? Bak diğer üç A grubu şurada ya. Diğerleri dediğimiz şunlar. Hani burada bor var. Altında alüminyum var. Diğerleri dediğimizde onun altındaki. E bak bakalım buradaki element nasıl soy gaza benzeyecek? Bu bir metal. Elektron alamaz. E elektron vermesi için şuradan on üç tane vermesi lazım. Artı on üç olması lazım. Olmuyor. Dolayısıyla alüminyum dışındakiler soygaza benzemez. Antiparantez bor da benzemez arkadaşlar. Bor yarı metal olduğu için kovalent bağ yapar. üç elektronu var. üç de ortaklaşa kullanır. altı. Ama bunu hatırlamayan arkadaşlar için bir sonraki ünitede Lewis nokta yapısında ayrıntılı olarak göreceğiz zaten.
Geçtik. Geçtik. Nerede kaldık? Sayfalar karıştı. üç A'yı söyledik. Evet. yedi A halojenler. bir A nasıl metallerin en aktifi ise yedi A da ametallerin en aktifi. Bunların hepsini bileceksin. Biliyorsun ametallerin hepsini bil dedik. Flor, klor, brom, iyot. Astatini çok sormuyorlar yarı metal olduğu için. En aktif ametal grubudur. Flor daima artı birdir. Daima, istisnası yok. Diğerleri eksi bir ile artı yedi arasında değerlik alır. Flor, klor, gaz, brom, sıvı, iyot, astatin katıdır. E ilk iki üyesi gaz, üçüncüsü sıvı, dördüncüsü katıysa yukarıdan aşağı erime noktası, kaynama noktası artar değil mi? Üstteki gaz, alttaki katı iyottan aklında tut. İyotlu tuz kullanıyorsun. İyot katı. Alttaki katı, e üstteki de klor gazı, flor gazı diyoruz. Üstteki gaz demek ki aşağı doğru artıyor. Kolaylıkla aklında tutarsın. Astatin yarı metal ve radyoaktif olduğu için çok karşımıza çıkmıyor. Yine önemli bir özellik, hatta şununla çizeyim. Hidrojenli değil tabi, hidrojenli orada biraz kelimemiz kaymış yazarken. Hidrojenli bileşikleri asit özelliği gösterip asitliği yukarıdan aşağı artar. Normalde arkadaşlar ametallerde asitlik aşağıdan yukarı artar. Hatırlayanlar için yedi A'nın hidrojenli bileşiklerin asitliği yukarıdan aşağıya artar. Önemli. At cebe istisnalardan biri de bu. B grubu tamamı metal, tamamı pozitif alır. Değişken pozitif alanları da var, tek pozitif alanları da var. Ama hep pozitif alır. Asla negatif almaz ve erime noktası B grubunun A grubundan yüksek. O zaman şöyle bu saydığımız özellikleri içeren bir sorumuz var. Bunları eşleştirelim. Doğru mu? En aktif metal soğuk suyla bile tepkimeye giriyor. Alkali metal. Daima artı iki alır. Evet, toprak metali. Eksi üç ve artı beş alır. Eksi üç alan üç alıp soygaza benzeyecek beş A azot grubu. En aktif ametal grubudur yedi A. Tepkimeye girme isteği yoktur. Soygaz. E yine yanlış yaptık. Bu sefer ne? Bu sefer kim bildi? Hadi göreyim. Ne? Bilmediniz mi? Çoğunluk mu bilmedi? Olmaz. Bu sefer B. Dikkat et, bu isim çok karışıyor. Alkali bir A. Toprak alkali. iki A'nın iki ismi var. Toprak alkali iki A, toprak üç A. Alkali, toprak alkali, toprak. Alkali, toprak alkali, toprak şeklinde gidiyor. iki, iki A'yı veriyordu. iki A toprak metalleri değil, toprak alkali metalleri. Bunu unutmuyoruz. Videoyu ikiye ayırıyoruz. Uzun videolar çekmiyoruz bu sene biliyorsunuz. Birinci bölümü burada kesiyoruz. İkinci bölümde de özelliklerin değişimiyle devam edeceğiz. Görüşmek üzere.